Şimdi havaların soğumasıyla birlikte malumunuz metabolizmamız yavaşlama eğiliminde. Bu durumda havalar soğuduğu için vücut enerji kaybetmek istemiyor. Dolayısıyla yağ metabolizmasını yavaşlamaya başlıyor. Yani şöyle oluyor. Vücut yağ depolamaya çalışıyor.
Evet.
Bu durumda tabii acıkma hissimiz de beraberinde geliyor. Dolayısıyla dikkat etmemiz gerekiyor. Kış mevsiminde özellikle sebzelerinden tüketmeli, sebze ağırlıklı tüketmemiz gerekiyor. Özellikle metabolizma yavaş olduğu için akşam sindirimimiz de zorlaşacaktır. Bu durumda ne yapmalıyız? Akşam sebze tüketmeliyiz. Öğlen genellikle et ya da tavuk ya da balık gruplarını tercih etmemiz gerekiyor. Kış mevsiminde su ihtiyacımız azalmıyor. Yazın tamam daha fazla susuyor olabiliriz ve daha fazla su tüketiyor olabiliriz. Fakat kış mevsiminde de su ihtiyacımız aynı şekilde devam ediyor. Ama su isteğimiz azalıyor. Buna da ekstradan dikkat etmemiz gerekiyor. Su mantığı vücudu asitlerden arındırmak. Yani protein grubunu daha minimize etmek. Belki biraz hayvansal kaynaklı protein kullanabiliriz evde yaptığımız için. Yani süt, yoğurt belki kullanabiliriz ama genel olarak et, yumurta, peynir bunları tüketmiyoruz detokslarda. Ve detokslar evde yapıldığında özellikle uzun süreli olmamalı. Yani en fazla 3 gün öneriyoruz. Sebze kaynaklı sebze suları, salatalar, belki kuru yemişlerden, yağlı tohumlardan kaliteli olanları yani badem, ceviz, fındık gibi bunları tüketebiliriz gün içinde. Ama uzun süreli kesinlikle önermiyorum. Detoks merkezlerinde belki bu işin uzmanlarıyla beraber, ekstra aktivitelerle beraber önerebiliyoruz.
Yani
Aktivite diyette önemli ama şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani siz diyete başladığınızda aktivitenizle beraber başlayıp diyet bittikten sonra aktiviteyi sonlandırıyorsanız bu iyi bir yöntem değil. Yani bu ne demek? Diyetle beraber spor yapıyoruz. Tamam, güzel. Ekstra bize katkı sağlıyor. Çünkü neden? Diyetle beraber sadece tamam kilo kaybını sağlayabiliyoruz. Harika bir kilo kaybı sağlayabiliyoruz. Fakat sporla tek başına kilo kaybı sağlayamıyoruz ne yazık ki. Diyetle spor bir araya gelince hem kilo kaybını hem de istediğimiz vücut şeklini sağlayabiliyoruz. Tek başına diyetle istediğimiz vücut şekline sahip olamayız.
değil mi? Şekil.
Şimdi bitkiler sanıldığı kadar masum değiller. Biliyorsunuz zaten birçok kimyasal ilaç da bitki özlüdür, bitki kaynaklıdır. Bu durumda tamam bitkiler metabolizma hızımızı hızlandırmak için yani metabolizma hızına katkı sağlıyorlar. Ya da bazı bitkiler ne yapıyor? Ödem attırıyor.
Hı hı.
Bazı bitkiler işte kabızlığı gideriyor.
Hı hı.
Yani bunların aslında belli dozlarda kontrollü şekilde kullanılması gerekiyor. Yani bir bitki çayını siz günde 2-3 fincandan fazla tüketmemelisiniz.
Evet.
Ve böyle hani tamam aktarlarda güzel bitki çayları diyoruz ki işte tamam yerinde bitki çayı alalım, taze bitkiler alalım diyoruz ama bunların saklama koşulları da önemli. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bitkilerin serin bir ortamda, kavanozda ve güneş görmeyen bir ortamda muhafaza edilmesi gerekiyor. Ama çoğu aktarda ne yazık ki bu koşulları sağlayamıyor.
Mümkün değil.
Değil. O yüzden belki bildiğiniz bitki, belki bildiğiniz markaları tüketmelisiniz ya da güvendiğiniz aktarlardan bitkileri alıp tüketmelisiniz.
Hı hı.
Ve bitkileri çok çok fazla karıştırmamalıyız. Yani neden? Çünkü birbirlerinin etken maddelerini yok ediyorlar.
Ve bitki çayının mesela bitki çaylarının su yerine geçtiğini söyleyebiliyoruz. Neden? Çünkü uzun süre demlenmiyorlar.
Evet.
Yani siyah çayın tüketilmemesini, yani tüketmemelerini söylememizin nedeni vücuttan su kaybettiriyor olması. Fakat vücudun ihtiyacı olan suyu kaybettiriyor. Bitki çayları neden su yerine geçiyor? Çünkü demlemeden tüketmeliyiz. Yani hani anneannelerimizin yaptığı gibi uzun süre kaynatıp da bitkiyle beraber suyu, bu doğru bir yöntem değil. O zaman ne oluyor?
Değil.
Vücut suyunu kaybediyorsunuz, ödem atmıyorsunuz ve bitki çöpe gidiyor.
Evet. Aslında doğru mu hocam?
Ödem atılması evet, yani yağ kaybına yardımcıdır, yağ atımına. Fakat yağ metabolizması uzundur. Yani hali hazırda vücutta bir yağ kaybının olması gerekiyor. Yağ yakımının olması gerekiyor. Bu durumda siz hani diyet yapıyor olmalısınız. Zayıflama diyetinden bahsediyorum tabii bu durumda.
Hı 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 hı.